Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stickman Party Panik oynuyoruz. Yanımda Afra var. Evet Afra, ne diyorsun, düşünüyorsun? Dur, ne düşünüyorsun? Basma bir yerlere.
Ee, ben e, parti panik oynamak istiyorum.
Evet. Şimdi şampiyonluk diyelim. iki P diyelim. Hayır diyelim. Şampiyonluk. Eksi dokuz. Hangisini istiyorsun? Bir tane.
Bu, bu.
Tamam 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 seçme. Ya, şeker buna niye iki, üç, iki tane seçiyorsun? Çim biçme, pizza zamanı, hızlı tekmeler, kar kavgası, hmm, son iki tane, dinamit, sonuncusu, hayalet. Ya ben başka seçtim. Yeah, ben kazandım.
Ya.
Direkt ben kazandım arkadaşlar.
Ya. Bak sen ne olmuşsun?
Hı hı. Afra tersten gözüküyor. Evet. Bu şeker hava. Bundan iki tane oynayacağız.
Evet biliyorum.
Ben bunu senden oynarım ha.
Ya ben ben oynamıyorum, sen gel.
Hayır oyna. Ha.
Ben Ahmet'le oynamayacağım artık.
Niye?
Çünkü o beni.
Evet, bu arada kuzenimin kanalı adını unuttum. <laughs> Neydi? Ha?
Afa afa.
Ya he ya. Afra Afra diyor.
Kuzen Emirhan.
Kuzenimin anne ya. Şey. Adı ya bir sus ya.
Afa.
Neyse boş verin. <laughs> Bu arada bu videoda beş like atın. İyi değil mi?
Aynen evet. Yok.
Bundan
Üç, üç mi minnak atım.
ya Afra daha sayıları bilmiyor.
<laughs>
üç milyon demek istiyor galiba. Değil mi?
Evet.
Afra üç milyon buraya bu videoya gelirse Türkiye rekoru falan olur.
Hadi. De.
Ya da dünya.
De. De. Hayır.
Bu arada siz e, anlamadıysanız şey, yeşil benim, mavi Afra.
İki tane. Hayır, hayır, hayır. Aynen. Ben öleyim şöyle şu arada.
Ya ben şu bombalardan geçecektim. dokuza sıfır. Afra hadi bir kere de sen yen ya. Ben hep yeniyorum. Afra onu elleme. Hadi başladık. Bak bu şansına, tamam mı?
Ben bir suya kaptım.
Afra oyun öyle oynanmıyor, sana söyleyeyim.
Neyse ben öyle yapacağım ya. Oha. Afra beni yendi. Hayır. Hayır. Yenmesine izin veremem. Hayır. Allah hareket edemedim demin. Ama orada bir sürü var. Ya onu Afra aldı. Koş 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 koş. Ya ilk defa kazandı. Neyse biz dokuzuz. Afra.
Ağlıyorsun. Ağlıyorsun.
Afra üç. Evet ağlıyorum. Afra üç, ben ise dokuz. Aa ben buna çok iyiyim.
Hayır ben.
Pizzalar benim göbek adım.
Benim göbek adım. <laughs>
Hala alamadım. Heh. Ben birinciyi yaptım bile. Bakalım bana ne verecek. Bana peynir lazım değil. Ama alamıyorum ben. Yardım edin. Alamıyorum.
Ama. <laughs> Ama sakın.
Geliyorum. Afra da birinciyi bitirdi. Ben ikinciyi bitirdim. Bununla bu isteyecek.
Ya benimki yine istiyor.
Ya hep aynısını istiyor benimki. Allah ver. Ya veremedim neyse. İkiye bir. Ben yendim. on iki oldum.
Bak şöyle yapıyor.
Sen üç.
Bak şöyle.
Bu arada Afra'yı göremiyorsunuz.
<laughs>
Ben yeneceğim, ben yeneceğim, ben yeneceğim.
Ben ben ben.
Ben şu an hiçbir şey yapmıyorum. Afra tableti yerinden oynat. Bu arada diyebilir. Çünkü iki, iki kişilik oynuyorsunuz. Yani bu oyunda bir sıkıntı var galiba.
Hiçbirisi kazanmadı.
Evet bu oyunda bir sıkıntı var galiba ya.
Niye?
İki kişilik oynanınca öyle diyor. Üç kişilik falan. Ama bir, bir, bir kişilik oynadığımızda hiçbir şey demiyor. Allah adamadım. Aa, ikimiz daha şey yendik.
<laughs>
<laughs> Ay bana niye vuruyorsun? Hop. Ya. Ben senin şuradan bir vurayım ya.
Benim kalkanım var.
Hop.
<laughs>
Ay ay ay. Hop. Hadi bay bay. <laughs> Kazandım. İşte budur.
Ya.
Yes be.
Ama burada bir şey çıkmadı.
Aa ben de.
Kaç!
Al şunu. Allah.
Ya ya! Yes!
Ya. Öf ya arkadaşlar kaybettik. Neyse o altı biz on beşiz.
Ne oldu?
Hangisine geçtik? Aha bu çok iyiyim ben. Hop kırıl. Hop. Aha onu kıracağım ben.
Kafanı vuracağım ben senin.
Niye?
İşte.
Hop.
Ya! Nereye vuruyorsun? Hey!
Sen bana vuracaktın çünkü. Allah vuramadım.
Gel bakalım sen. Sen gel.
Dur ben seni vurayım.
Allah!
Al bakayım.
Allah! Allah!
Hı.
Ya!
Ölüyorum.
Ben seni öldürecektim.
Ama sen hiçbir şey yapmıyorsun ki.
Yapmayacağım, sen kazan.
Hayır kazanacağım diye öyle yapmak yok.
Tamam. Al diyorum.
Afra aa, e biz bitmiş ya. Bunu da ben kazanmış oldum.
Ben tek.
İsterseniz bir macera atalım Afra'yla. Kaç dakikamız olmuş?
Ben tek.
Heh. Afra oynayalım mı?
Olur.
Hadi gel. Evet. Gel şimdi. Ee, hı. Bak şuna bas. Kaç çıktı? İki. Benim bir çıkarsa. Neyse. <laughs> Afra bastı ama. Neyse.
Aa! Ben onu düşüneceğim.
İlk ben, ilk ben, ilk ben.
Kurtarsana be.
Dokuz. Dokuz çıktı.
Nereye gidiyor?
Sen oradan git.
Hayır.
Ee, hadi.
Ben senden önce olacağım çünkü oraya gidersen.
Ne olursa on çıkar ya. <laughs> Yine iki çıktı ya. Bir, iki bitti. Can ne işe yarayacak?
Ya.
Aa yarış. Yarış çıktı. Afra mavi, ben yeşil, tekrar söylüyorum.
Oo geç abi.
Ne, nereye gidiyorsun sen?
<laughs>
Öbür tarafa gideceksin.
Tamam.
Bu arada Afra oyunu bilmiyor.
<laughs> Bibicim.
Yanlış yaptım. Beni takip et, tamam mı?
Tamam.
Gel.
Beni bekle. Dur.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk gel.
Ya beni bekle ama.
Gel, burada yarış yapıyoruz.
Yarışta durmaz mı?
Durulmaz. Evet arkadaşlar. Dur bir dakika. Bak yarışta durulmaz mı? Lütfen o yorumlara yazın ya. Değil mi Afra?
Aynen.
Bak. Durul, yarışta duruluyorsa e ben üç yaptım. Yarışta duruluyorsa ıı,
Ya dur ama bir. O zaman ben öbür taraftan geçeceğim.
bak arkadaşlar yarışta du- duruluyorsa A deyin. Durulmuyorsa ıı, B yazın.
Aynı ben grup.
Ben kazandım. Ben üç taneydi, ben dört tane yaptım. Ya, hani hadi gitsene. Heh. Oo kalkan. Ya Afra daha güzel çıkmış ama.
Hehe, seni donduracağım.
Hayır, ilk ben yapıyorum.
Ama benim şeyim ama.
Bir çıktı.
Hayır ama ama ama.
Alamadım zaten.
Ben kutu açacağım.
Al kutu. Ama bir onu, onu kullanırsan bana atamazsın ki. Şuradan atacaksın. Bas. Oha vurdu. Şaka gibi. Şansıma. Oha be.
<laughs>
Senin şansın var ya. Aha ben bunu seç. Bunu ben seçmemiştim.
Aynen. Hadi bana fırlat.
Fırlattım. Aa dörde beş. Hayır. Olamaz. Olabilir. Olabilir. Tamam. Her şey olabilir burada. Oy. Son hakkın. Alın bakayım. Yeah.
Ya!
Ben kazandım. Ne çıkacak acaba? Oo.
<laughs> Ben fırlatamazsın.
Dur ben de.
Lütfen oraya girme lütfen lütfen lütfen.
Dokuz.
Lütfen abi lütfen. Ya ama abi ya.
Bir kupaya ulaştık.
Ama bir tane daha var.
Evet. Onu da alırsam ben kazanıyorum. Bu arada dokuz çıktı. Siz tam tersini görüyorsunuz, değil mi?
Hehe. Senden ön, önde oldum.
Taran. Hı.
Ben senden yenerim.
Yener misin?
Hı hı.
Bence yenemezsin.
Yenerim.
Oo yeah.
Yenerim.
Al bakayım.
Al bakayım.
Al dur. Şöyle.
Al.
Hop.
Kalkan vur. Vuramazsın bana. Allah kılıç. Kılıç zehirlen.
Allah! Benim canım çok az. Neyse. Öldüreceğim.
Ya.
Yeah! Ben kazandım.
Ne çıkmış bakalım.
Ne çıkacak acaba?
Hehe.
Sağlık. Sağlık da iyi Afra. Sağlığı basacağım ben direkt. Neyse daha basmayayım. Dur bastım. Dört çıktı. Buraya geldim. Beni öldürsene.
Tamam.
Bekle şuraya basalım.
Ya ben basacağım.
Ha öldürdürmüyormuş. Ona bas hadi. Bak şöyle ben tam hedef yapayım mı? Heh. Bak şuraya vur.
Tamam. Çıktı.
Ya hayır.
Ha, evet.
Hayır ya. Hayır ya.
Evet.
Ya ben sonuncu olacağım.
Hayır.
Basketbol.
<laughs> Ne yaptım seni? Kalkan çıktı bana. Üç, üç var değil mi? Sektir, sektir, sektir. Fırlat, fırlat, fırlat.
Attım. Ya ben attım.
Ben de attım.
Üç tane attım hem de niye sayılmadı? Oha, benim attıklarım Afra'ya mı sayılıyor yoksa?
Evet.
Ha, anladım. Burada ya. Oradan atacaksın. Aha üçe geldi. Üçten at. Şu an beni Afra yeniyor. Aha üçten attım. Ha, bir, birden atarız.
İki tane benim takımım.
Yeee, ben kazandım.
Ya iki tane. Hayır bu benim.
Şu senin de şu benim de. Yeee, ben seni öldüreceğim.
Hayır.
Onu yap yapacak mısın?
Evet. Ya ama ben öldüm mü? Ben öldüm mü?
Öldürmeyeceğim. Bir tane dokunduracağım sadece.
Fırlat.
Ya elleme. Abi vuramadım. Dur. Karin. Hop üç çıktı. Sana bir vurayım. E, vuramadım.
<laughs> Ben bunu kullanacağım.
Eyvahlar olsun.
Seni öldüreceğim.
Onu yapmasana.
Yapacağım sana.
Ama o boşuna gider.
Abiye yapalım şöyle.
Bak Afra bak. Bir şey deneyelim mi?
Ya! Hayır.
Ha, olmadı. Bas. Hiçbir şey değişmeyecek ki. Değil mi? Yani bir şey değişmedi bunda.
Ya! Abi başka yere git.
Oy ben bununla iyi miyim kötü müyüm? Ne yapıyorsun?
<laughs> Vuruyorum sana. Hayır ben kazandım.
Evet.
Niye böyle yapıyorum? Ben kazandım boşuna. Ya.
Oha. Hadi bakayım.
Ya bunu alacaktım.
Dokuz. Oradan git. Lütfen. İzninizle. Lütfen. Lütfen oradan gidin.
Ama ya. He he. Ne olacak?
Hayır. Hayır öyle bir şey olmaz.
Ya hayır be. Öbürkü oradan başladı. Dur ben hile yapacağım.
Ama ya. Hayır yapma. Yapma ya. Yapma.
Ama sen bana yapıyordun.
Ama. Ama.
Tamam hadi yapmayacağım tamam. Ama ama geçti artık. Ya olmaz artık Afra.
Dur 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 dur.
<laughs> Kendime yapılmıyor ki. İlla sana yapmam lazım.
Ya.
Olmuyor.
Ya yap.
Tamam.
Yap. Ya, yapma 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 ya.
Yap diyorum ama. Ama sen bana yapıyordun.
Yapma. Ha orada orada orada.
Evet orada ben daha yaklaşık oldum.
Ama orada da var.
Orada yok bakayım.
Var.
Dırrrr, taramalı tüfek gibi. Oha Afra. yirmi yaptı, ben hiç yapamadım.
<laughs> Yapma.
E ben vurulmuyor galiba.
<laughs> Vurma. Hadi vurma.
Oha otuzluğa geçti. Ben de o kırklardayım be.
Kırka geç. Ben kazanacağım.
Afra otuzlara falan değdiriyor. Ben hiç otuza değdiremedim be.
Yes!
Ama ikinci olana daha güzel geliyordu.
Ben kazandım.
Ne geliyor? Yo yo bu daha güzel bence.
İyi bu. Ben sana vuracağım.
Vuramazsın ki. Denk gelirse yuh derim.
Hadi bakalım.
Bak gelmesin.
Sağlık.
Onu mu yapacaksın?
Ha. Evet.
Hayır. Hayır.
<laughs> Evet.
Ya ben tam oradayım. Orada değilim ben.
Tamam.
Hadi hadi.
Vuramazsın.
Hadi yapsana.
Ya gidiyorum zaten.
Oynamayacaksın, oynama. Oradayım ben.
Biliyorum. Hadi bakalım. Demet bakalım.
Ya.
Teşekkürler. Artık ay oldu.
Dur benim benim süperlerim ne? Aha bu.
Yapma bana, yapma, lütfen, lütfen. Yapma, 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 yapma. Yapma, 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 yapma.
Senin biraz canın gitsin bakayım.
Ya. Ama yeni doğdum.
Aa, iki çıktı. Neyse ele geçirdim. Ha ha ha. Aa, ben buna çok iyiyim.
O kutuyu alamayacağız. Hadi gel, hadi hadi gel.
Hop.
Ya!
Orada bir vurdum.
Sen şuraya değer misin?
Nasıl?
Şuraya.
Hayır. Niye değil?
O sağlık, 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 sağlık.
Oo!
<laughs>
Ben yapmayacağım, sen yap.
Hepsi iki tanesini yapayım.
Hı hı.
Yok. Hayır bak.
Hadi yap.
Tamam. Ver.
Arkadaşlar zaten oynuyorum. Böyle sesim duyulmadı.
Hadi bakalım sana yapalım.
Hiçbir işe yaramayacak Afra.
Ya! İşe yama.
<gasps> Oyunu bilmiyorsan seni bir kenara alalım. E yine bu.
Olsun. Canımız gitsin.
O da video kaç dakika olmuş? Bakacağım, dur. Hareket etme. Ah dur.
Ya!
on dokuz dakika olmuş. Yuh. Bu videoyu yirmi dakika yapar mıyız Afra? Aa, sağlık kiti çıktı.
Bana uçak.
Afra bu videoyu yirmi dakika yaparsak ne olur?
Bilmiyorum. Ya yapma, yapma bana, yapma.
Yapmayacağım zaten bir şey. Bir mi? Ya bir nasıl çıkıyor be?
He çıksın. Bak bunu alacağım. Ver bakalım bana.
Aa, dur bir dakika, öyle olabilir mi? Arkadaşlar bir şey buldum.
Sağlık yok.
Haha.
Yok. Ben de seni öldürüyorum. Ne olacak? Ben de.
Vurarsam bir şey fark etmez yani, ben sağlığımı arttırdım.
Öldün ne oldu?
Ama sana da gelmişti ya. <laughs>
<laughs> Öldün. Öldün yoktu.
Buradan git, orada var. Orada bak, orada.
Biliyorum.
Şaka.
Ya!
<laughs> Şaka yaptım.
Sonra bir daha oynayacağız.
Hayır.
Evet.
Hayır, bu video çok uzadı Afra. Ne bir dahası.
Baga.
Hop. Dur yavaş yavaş. Abi abi abi. Hayır be.
Ya! Gel bakayım bakayım.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Ya bana değil. Afra ya.
<laughs>
Bak oldu. Allah. Aa, T H dedi. Hiçbirimiz kazanamadı.
Değil ölür.
Hayır, ben kazandım. Bak.
Hayır.
Hayır, ben birinci diyecek bak. Gördün mü, birinci dedim.
Ama bir şey olmaz, sağlık. Onu kullanacağım.
Ben bir şey buldum. Yaparsam muhteşem olur.
Ama yapma yapma lütfen lütfen.
Olmuyor.
Olmasın.
Ya. yedi. yedi yazdı. Oo, mega kutuda yedi yazdı. Aa, öldüm ben.
Oraya gidiyorsun. <laughs>
Ben sağlık kiti basacağım öbür tur.
Ya ona basacaktım. İki iki.
Hadi hadi. Yeah, ikimiz de canı aynı.
Ya.
Ama ben bunu çok iyiyim.
Ben de. Hayır ben iyiyim. Hani kazanmıştım ya.
Kazanmak olmuyor.
Hadi şurada bir sürü kazanacağım.
Ama bana aa geliyor. Aha, seni takip ediyorlar.
Beni de. Ama gidiyor.
Benim yetmişten daha fazla var. Yo.
Abi beni takip ediyorlar. Etmiyorlar. Ediyorlar beni takip. Ya.
Yeah. yüz on beşe yüz beş. on tane daha yapsaydın olacaktı Afra. Bu arada bu video çok uzadı ya.
Ha ha ha.
Ben bu videoyu kapatıyorum.
Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar. Hayır hayır ama kapatmamız lazım.
Ama ama o zaman o zaman ama hayır kapatma.
Çok uzun. Evet arkadaşlar, bu arada bu videodan sonra bir video daha gelecek. Görüşürüz. Dur, kapatamadım.